Hayırlı geceler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, yani burada çoğu arkadaşın sesini alabiliyorum sanki. Ee, hocam iyi değiliz. Baya bir zararımız var. Ee, anlıyorum sizi. Yani burada çoğu insanı zarardan çıkarttık zaten. Umarım sizleri de zarardan çıkartacağız. Ama e, verdiğim coin, e, verdiğim rakam dışında kesinlikle bekleme yapmayınız. Ufaktan ufaktan zararınızı kurtaracağız. Örnek veriyorum, bin dolar mı? bin iki yüz dolar olduğu zaman e, paramızı çekiyoruz. bin üç yüz dolar olduğu zaman paramızı çekiyoruz. Bekleme yapmıyoruz. Ufak ufak olsun ki zararınız bir nevi kapansın. Ondan ondan sonra zaten yavaştan yavaştan e, kâra çıkacağız, kazanacağız. Ama e, kesinlikle yüksekte olmasın gözünüz. E, onu beklemeyiniz. Coin'imi paylaşıyorum şu an. E, söyledim saat zaten gece birdi. Gece birde paylaşıyorum. Bekleme yapacaksınız. Acele etmeyeceksiniz. Az düştüğü zaman, örnek veriyorum, bin dolarınız dokuz yüz sekiz yüz dolara mı düştü? Kesinlikle heyecan yapıp da satmayın ve korkmayınız. Küçük satıcılar aradan çıkacaktır. Ee, sadece bekleyin ve biraz sabırlı olun. Ben verdiğim coinler zaten verdiğim rakamlar kısa vade. Uzun vade değil. Kısa vadedir. Ee, like atmayı unutmayınız. Beğeni atmayı unutmayınız. Hayırlı geceler size arkadaşlar.